Efendimiz buyurdu ki esveun nasi serikaten, insanlar içerisinde en kötü hırsız kimdir buyuruyor, biliyor musun efendim? En kötü hırsız kimdir? Ellezî yesriku min salatihi. Namazından çalan hırsızdır. Şimdi binadan çalan müteahhitler vardır. Kınarız onları, değil mi? Yani kul hakkıdır bu ya. Adam yapmış, demirini düzgün koymamış. Oradan kaçırmış, buradan malzemeden çal. Ondan bile daha kötü hırsız var. Nedir o? Namaz kılıyor, namazından malzemeden çalıyor. Nasıl malzemeden çalıyor? Düzgün okumuyor adam yani. Ya halbuki mübarek namazı kılıyorsun. Zaten buna bir vakit harcıyorsun. Şöyle de bir şey var şimdi mesela. Adam sünnet kılıyor. Sünneti kılıyor. iki dakikada kılıyor şimdi. Bekliyor orada safta. Neyi bekliyor? E, kamet gelecek, şeye gelecek. E, mübarek niye bekliyorsun? Yani zaten bu vakit geçiyor. İşte şeytan nefis böyle bir şey yani. İlla malzemeden kaçırttıracak. Yani böyle bir dakika, bir buçuk dakikada hemen namazı bitirip de orada beklemektense şöyle ağır ağır Rabbimizin huzuruna yakışacak şekilde bir namaz kılalım ya. Zaten bekleyeceğiz. Zaten buna zaman ayırıyoruz. Bunun aklı, mantığı hiçbir şey yok. Onun için kılanlar da tadil erkan üzere kılmak kararı alacaklar. Bu önemli. Tadil erkanla kılınacak inşallah. Ama kılmayanlar muhterem Müslümanlar, hemen en büyük bela, musibet bir evde namaz olmaması. Hanımlar da erkekler de. Bakın bizim evde verdiğimiz mücadele ne olması lazım biliyor musunuz? Eşimizle, çocuklarımızla. Ya hanım çok yazık oldu. Ne oldu? Teheccüde bu gece kalkamadık ya. Dert edip. Bunu bu, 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 burada şey yapmamız lazım. E, dert edinmemiz, sıkıntı olması lazım ya. Allah muhafaza bir evde öğle kaçıyorsa, ikindi, efendim diğer namazlar kaçıyorsa bu ne büyük beladır ya. Orada bereket olur mu muhterem Müslümanlar? Orada huzur olur mu? Olmuyor bakın huzursuzluklarımız. Evde bir huzursuzluk çıkıyor, hemen arıyorlar. Hocam buyur efendim. Hocam bizde çok büyük nazar var, büyü var, sihir var yani. Sanki milletin işi gücü kalmadı. Sana sihir, büyü, nazar. Tamam bu da olur ama hiç şöyle diyen denk gelmedim ya. Burada bir sıkıntı var. Nedir? Biz bir şeyde yanlış yapıyoruz. Harama mı bulaşıyoruz? Hanım da erkek de gözlerimizi haramdan muhafaza ediyor muyuz? Değil mi? Şimdi evimizin duvarından aşağıya böyle bir su gelse, rutubet olsa şunu diyor muyuz? Çok büyük sihir yaptılar bize ya. Büyü var burada. Bu evden bir şey, bunu çözmem <laughs> yok. Ne diyorsun? Sıkıntı var. Bir yerden demek ki su kaçağı var ki burada böyle rutubet oluyor, sızıyor yani. Orada büyü yok. E muhterem bu da manevi bir kaçakta. Bir huzursuzluk varsa, bir sıkıntı varsa, işlerin rast gitmiyorsa dönüp kendimize bakacağız. Burada bir kaçak var.
Ne kaçağı var? Namaz kaçağı. Daha büyük kaçak arama. Evde namaz kaçıyorsa sıkıntı. Cenab-ı Hak o huzuru bozar. Cenab-ı Hak o merhameti, meveddeti, o efendim tesis etmiş olduğu manevi huzuru oradan alır.